Cenk Bey! Üniversiteden neden atıldığınızı söyleyecek misiniz?
Bunun konumuzla bir ilgisi olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.
Öğretim görevlisini dövdüğünüz için olabilir mi?
Cenk, hayır hayır, sakın sinirlenme. Lütfen kanma buna. Lütfen bak, bu bir tuzak.
Hah, al hadi bakalım şimdi anlat. Hadi anlat.
Bak bu da zorla kaşınıyor ama dayak istiyor.
Abi sakın ya, sakın lütfen bir şey yapma.
Ya bu adamı niye kimse almıyor oradan?
Şiddet eğiliminiz için tedavi olmayı düşündünüz mü? Sizi kızdırmak istemem. Sadece işimi yapmaya çalışıyorum.
Dediğin gibi siz işinizi yapıyorsunuz.